Evet, arabada ne tür değişiklikler yaptım? Bugün onları bahsedeceğim size. Önce dışarıdan başlayalım. Dışarıda arka stopları değiştirdim. Biliyorsunuz 2009'dan 2016'ya kadar Discovery4 olarak çıktı bu araba. 2014'te makyaj gördü. 2014'ten 2016'ya kadar bu stoplarla çıktı. Benim arabam 2011 model. Daha önce bahsetmiştim. Ben stopları değiştirdim. 2016 görünüme çevirdim. Dodiklerim gövde rengindeydi. Yani plastik renkliydi. Onları gövde rengine boyadım. Kapı kollarım yine boyasızdı. Onları gövde rengine boyadım. Lastikleri değiştirdim. 2.15 aman 2.65 65 18 lastik taktım. BF AT. Orijinal jantları kullandım. Şuradaki ızgara griydi. <laughs> O ızgarayı gövde rengine çevirdim. Sen hangi mangal ızgarasından mı bahsediyorsun?
Diyorum, etleri yağlayıp tuzlayayım mı diyorum.
Tabii o da olur. O da lazım.
Tamam öyle marinoz.
Aha. <laughs> Evet, nerede kalmıştık? 2.65 65 18 lastik taktım demiştim. Bunların sığması için 32 inçe tekabül ediyor. Arabayı yükselttim. Yükseltme için de lift rod diye tabir edilen yurt dışında parçalar kullandım. 2 inç yükseltme var arabada. Onun dışında ön tarafı değiştirdim. 2014 sonrasına çevirdim. Farlar, panjur, tampon ve sisler değişiyor. Önde Land Rover yazıyordu. Discovery yazısı koydum. Panjurun içine led yerleştirdim. Bunlar ormanda çok işe yarıyor. Gayet iyi. Şnorkel taktık. Şnorkel tabi yükseltilmiş Raised Air Intake diye geçiyor. Orijinal fabrikasyon bir aksesuar. Şnorkel görevi görmüyor. Sadece havayı yukarıdan almış oluyor. Bu da arazide tozdan topraktan <laughs> kurtulmanızı sağlıyor. Bu da konu mankenimiz Yiğit. Teşekkür ederim Yiğit. Şimdi çekilebilirsin. Tavana tam boy tavan rayı koydum. Bu da yine 25. yıl paketlerinde oluyor.
Biraz ormana girince çizildi araba ama çok önemli değil. Bir pastaya bakar. Bu da bizim sanayiciler offroad grubumuzun logosu.
Offroad Teşkilatı Sanayi.
Evet. Dışarıdaki değişiklikler bunlar. Burada da X-Class var. Onu da anlatacağım size. Neler yaptığımızı.
Babamla sen el bir saat yapalım mı?
Şimdilik dışarıdaki modlarım bu kadar.